Türkiye'nin acilen Birleşmiş Milletler nezdinde kendine yakışanı yapıp büyük bir ülke gibi davranıp mülteciler meselesini Birleşmiş Milletler'e getirip tekrar tekrar bu meseleyi bizim orada çözmemiz lazım. üç buçuk milyondan fazla insana biz kimlik verdik. O kimlik vermiş olduğumuz insanların önemli bir kısmı zaten şu anda Yunanistan sınırına gitmiyorlar. Bu ülkede bir milyonu aşkın kayıtsız göçmen var. Türkiye'nin önce başta Göçmen Bakanlığı olmak üzere bizim bunları kayda almamız lazım. Türkiye'nin yol geçer hanına dönmemesi için artık devletin bu konuda ciddi tedbirler alması gerekiyor ve elbette burada bizim için çok önemli olan konu dört milyon İdlib'de yaşayan insanın tekrar Türkiye'ye akın akın gelmemesiydi. Avrupa Birliği'ne eğer şu anda kullandığımız o mülteci akını yüz bin oldu, yüz otuz bin oldu dediğimiz o akın kullanılıyorsa bizim derhal özellikle Birleşmiş Milletler'de ilgili yapıların içerisinde bu meseleyi konuşup Türkiye'nin bir ön alması lazım. Diplomaside küskünlükler, kırgınlıklar olmaz. Devletlerin çıkarları vardır. Avrupa Birliği de şu anda İdlib'de olup biteni görmektedir. Mutlaka aklı selimin galip gelmesi ve Türkiye'nin artık dört milyonu değil, Türkiye artık doymuştur. Türkiye artık bunu kabul edemez. Herkesin kendi ülkesinde özgür bir şekilde yaşamasını istiyoruz. Herkesin elini taşın altına koymasını istiyoruz. Ama bu taşın eline Türkiye ile Rusya'yı teke tek bırakıp ne Birleşmiş Milletler'in, ne NATO'nun, ne Avrupa Birliği'nin şimdiden sonra rahat uyuyamayacaklarını da kendilerini bilmesi lazım. Onun için bu mesele uluslararası bir meseledir ve hep birlikte mutlaka çözülmesi gerekir.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.